Kapının önünün çördük armudu. Önüm işte birer birer düşüyor. Yaşın 50'nin soysuzun kızı. Nasıl sevdim ağlan aklım şaşıyor. Çördük armut filizlenmiş kökünden, tanınmıyor saçlarının akından. Hele gel de bir göreyim yakından, nasıl sevdin ağlan aklım şaşıyor. Güzel olmuş çördük armut aşısı, neredesin sen gönlümün neşesi? Bırak Cemal hasretinde yaşasın, nasıl sevdin ağlan aklım şaşıyor.